Arkadaşlar şimdi Melda'ya bir şaka yapacağım. Bilmiş olduğunuz üzere Melda kendi kanalına geçen gün bir video attı. Abime sigara içme şakası diye.
Allah Allah.
Sen nasıl sigara içersin kızım?
Ne vuruyorsun? Kıkırdağım acıyor zaten. Yemin ederim.
Sokarım kıkırdağını. Bunu... Melda!
Ve ben bu şakaya aşırı derecede kızdım. Artık Melda'dan intikam alma zamanı geldi çünkü şaka yapalı çok uzun bir zaman olmadı. Kaç gün oldu o şaka yapalı? 2-3 gün falan oldu Melda o şakayı bana yapalı. Ve ben de bu şakadan sonra kızdım. Melda sabah okula gidecek bir 5-6 saat sonra ve şu an saat gecenin 1'i. Saat kaç?
Saat 1:09.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere saat 1.09'muş ve saat gecenin 1'inde Melda'nın bazasını kaldıracağım. Peki şimdi diyeceksiniz bunu önceden yapmıştın zaten. Hayır, bu öncekinden farklı.
Gerizekalı. Spastiksin oğlum.
Şimdi öncekinde Melda'nın bazası normal şekilde açılıyordu. Ama bugün Melda dışarıdayken ben Melda'nın bazasını ters çevirdim. Yani bazayı kaldırdığımızda baza <laughs> direkt böyle dimdik ayaklarının üzerinde duracak. Bakalım nasıl olacak, hiç çok merak ediyorum şu an aşırı derecede. Hiç yapmadım, şu an aklıma geldikçe böyle gülüyorum. Bu arada sizi fazla sıkmayayım, videoyu çok fazla uzatmayayım arkadaşlar. Hemen abone olup like atıp aynı zamanda bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Hadi gidelim.
Yapmayın. Yapma.
Ben çekeyim.
Yapmayın.
Anne sus anne.
Bak şimdi sizin videonuzda. Sizi de yemin ederim sıçarım ağzınıza. Yarın okulum var oğlum. Tahmin edilecek şeyler artık zor değil. Tamam yüzümü çekme git.
Nasılsın? Nasılsın?
İyiyim.
Aç yüzünü. İntikam soğuk yenen yemektir. Sen nasıl bana sigara içme şakası yaparsın he? Günaydın. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Siyah Giyen Genç.